Liderlere de bu meydanları çatışma, kavga etme, hakaret etme, birbirlerine iftira etme meydanlar olmaktan çıkartmalarını istiyoruz. Size soruyorum. Hep itham var meydanlarda. Ama ne suçlu cezasını görüyor, ne iftira eden cezasını görüyor. Suç varsa cezasını görsünler. İftira eden varsa o da cezasını görsün. Her şey muallakta, her şey böyle asılı duruyor ama hiçbir şey çözüme bağlanmıyor. O diyor ki senin dosyan kalın, o diyor senin dosyan daha kalın. O diyor sen imar yolsuzluğu yaptın, o diyor sen imar yolsuzluğu yaptın. O diyor sen namertsin, öteki diyor sen daha namertsin. Al bakayım. Millet bu liderlerden bunu mu bekliyor Allah?